Akşan Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Melih Şimşek'le sohbetimize başlıyoruz efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, S and P'nin not kararı tartışılıyor dünden beri. Ee, iş dünyasında nasıl yankı buldu bu karar? Önce e, buradan başlayalım mı sıcak gelişmeyle?
Elbette. Yani aslında kısaca meyve veren ağaç taşlanıyor. Ama e, şahsen e, ülkenin gidişatını gördüğümüzde e, bu kadar ucuz e, kriterlerin e, ülkenin önünde herhangi bir engel teşkil etmeyeceğini düşünüyorum. Fakat bazen de yine amiyane tabiriyle şımarmak yerine bazen bu tip kararları da alıp içine bakmak ve e, makul düzeltmeler yapmamız gerekiyorsa yapıp yolumuza devam etmek gerekiyor. Hı hı. Bunun e, herhangi bir motivasyon düşüklüğüne e, sebep vereceğini düşünmüyorum.
Aslında e, Çin de e, kredi derecelendirme kuruluşlarına tepki göstererek kendi kuruluşunu kurdu. E, Türkiye'de de bu çalışmaların hızlandığını biliyoruz. Ne dersiniz, Türkiye kendi kredi derecelendirme kuruluşunu kurmalı mı ya da böyle bir şey olursa e, nasıl etkilenir ortam?
Muhakkak, muhakkak artık Türkiye'nin her şeye sahip olması gerekiyor. E, bir derecelendirme kuruluşunun da muhakkak olması gerekiyor. Ancak e, artık globalleşmiş dünyada da e, kendi kuruluşlarımız olsa dahi benzer kuruluşlarla e, muhakkak çok e, makul e, ilişkiler içinde bulunmamız gerekiyor. Tepkisel olmamalı bu. E, kuracağımız yeni e, kavram muhakkak bir şeye hizmet etmeli. Tepkisel olmamalı.
Peki. E, aslında en büyük eleştiri de ekonomideki iyi gidişatın e, görmezden gelinmesi. Bu noktada hemen çelik yapı sektörüne e, geçiş yapalım. E, önce biraz bize anlatır mısınız e, sektör hangi noktada, e, nasıl bir büyüme kaydediyor? E, son yıllarda, geçen sene ve bu yılın ilk aylarında e, ne kadar e, bir gelişim söz konusu? Biraz rakamla besleyerek genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Elbette. E, son on yıldır e, bazı motiva- motivasyonlardan dolayı çelik sektörü çok hızlı büyüyor. Bunlardan e, bir tanesi e, geçtiğimiz son beş yılda otomotiv sektörünün çok yüksek bir e, ivmeyle üretime geçmesi, e, çelik sektörünün e, büyümesine en çok katkıda bulunan e, taraf oldu. Özellikle iki bin depreminden sonra, doksan dokuz depreminden sonra e, depreme karşı çelik yapı bilincinin artmasıyla e, bu ivmede istediğimiz seviyede olmamasına rağmen ivmesel e, ciddi büyüklüklere ulaştık. Bir de e, ülkemizdeki konut açığının e, ve endüstriyel üretim açığının e, na ait yapıların yapılabilmesi ve hızlı hayata geçirilebilmesi için çelik yapıların gündeme alınması üretimi e, epey artırdı diyebiliyoruz. E, şu anda e, ülkemizde yirmi milyon tonu geçti e, e, çelik üretimi, gerek e, yassı mamulde gerek e, yuvarlakta. Dolayısıyla e, sektör her geçen gün hızla büyüyor ve e, verilere baktığımız zaman da çok önemli bir kısmını ihraç ediyor.
Ve ülkedeki en önemli e, konulardan bir tanesi de e, çelik dünyası içinde biz e, bölgedeki en fazla hurda ile çelik üreten ülkelerin başında geliyoruz. Dolayısıyla e, burada çevresel ve geri dönüşümlülük ilkelerini benimsemiş çelik yapı sektörü olarak dünyada çok üst sıralardayız.
Hı hı.
Çok olumlu bir tarafıdır bizim dünyamızın.
iki bin on birde ortalama ne kadar bir büyüme oldu peki, bir rakam var mı kafanızda?
Aslında e, evet, iki bin onla başlayan serüvende yüzde kırk e, mertebesinde büyüme oldu. E, tabii bu konsolide bir rakam bu. E, yuvarlakta daha düşük, yassıda e, daha fazla. Üretim kapasitelerinin artışından ve iştahlı yatırımlardan da anlıyoruz ki e, önümüzdeki süreç sanki ikiye katlanarak gidecek gibi gözüküyor.
O zaman krizin pek etkilemeyeceğini öngörüyorsunuz diyebilir miyiz sektörü?
Evet, yani çelik dünyasını e, etkilemeyeceğini düşünüyoruz. Hı hı. Tabii dünyadaki krizden kaynaklı global oyuncuların e, kısması, fakat e, kısması bizim üretmemize e, sağlık verdi. Dolayısıyla şanslı pozisyondayız.
Ama tüm bunlara rağmen kullanım açısından Türkiye'nin biraz geride kaldığını görüyoruz rakamlara bakıldığında. Türkiye e, sanıyorum yüzde beşlik bir kullanım e, yaratıyor çelik sektöründe.
Doğru. Doğru.
E, dünyada hangi noktada bu anlamda?
Aslında burada çok mağduruz. Ee, Türkiye aslında bu konuya çok e, el uzatması gerekirken henüz istenilen seviyede değil. Çünkü çok ciddi problemlerimize e, ciddi cevaplar üretebilen bir sektör olmasına rağmen e, çelik üretiminde sorunumuz yok ama kullanımında ciddi sorunlarımız var. Ciddi e, bir yanlış bakış açımız var, ciddi önyargılarımız var. Halbuki gelişmiş ve deprem coğrafyasında olan ülkelere baktığınızda e, gerçek sorunları ortaya koyup gerçek çözümleri oluşturabilmişler. E, özellikle deprem ülkesiyiz. İşte e, sizin haberlerinizde de görüyoruz. Hala şu anda biraz önce Mersin'de yine deprem oldu. Evvelsi gün İzmir'de oldu. Biliyoruz ki üç ay önce Van'da olan deprem ne kadar hayatımızı karartıyor ve bunaltıyor. E, baktığınız zaman gelişmiş ve deprem coğrafyasındaki ülkelere çelik yapılar bu konuya çok ciddi çözümler getiriyor. Dediğiniz gibi Türkiye'de yüzde beş, fakat Japonya'da yetmiş, Amerika'da elli, Kuzey Avrupa ülkelerinde kırk, elli. Dolayısıyla bu oranlara baktığımız zaman biraz önce Standard and Poor's'un söylediği e, düşüş e, ve ona gösterdiğimiz hayır biz artık çok iyiyiz ze çelik dünyası e, örtüşmüyor. Yani bunu diyorsak eğer biz, biz de gelişmiş ve deprem coğrafyasındaki ülkeler gibi e, gerçek sorunlara gerçek çözümü üretebilmeliyiz ve çelik yapıların artık bu çözümün en önemli parçalarından bir tanesi olduğu e, anlaşılmalı.
Deprem kadar aslında kentsel dönüşümü de konuşuyoruz. Siz çelik yapıların ciddi bir avantaj, ciddi bir alternatif olduğunu söylüyorsunuz.
Doğru.
Neden peki böyle?
Şimdi geçen gün Bakanımız Erdoğan Bayraktar bir açıklama yaptı. Dedi ki İstanbul'da altı buçuk E, dayanmayan binaların hepsini yıkacağız dedi. Öyle veya böyle. Bir bakıma çok doğru bir karar. Nasıl bir refleks? Bir kamu yöneticisi olarak e, diyor ki ben insanıma güvenli yapılarda oturmasını istiyorum. Tam da bu noktada kentsel dönüşümü fırsat görüyor. Şu ana kadar her şey doğru bizim tarafımızda. Fakat şu noktadan sonra kentsel dönüşümde yapıların e, en az gelişmiş ülkelerdeki kadar doğru olabilmesi için ve bu süreci e, çok uzun sürmemesi için hız ve güvenlik faktörleri muhakkak çelik yapıları gösteriyor.
Yani hem daha hızlı hem e, daha avantajlı diyorsunuz. Avantajları biraz da açar mısınız ya da pahalı mı acaba gibi bir soru uyanabilir.
Hayır hayır. Yani çelik yapılar avantajlı olmasa bugün Amerika'da yetmiş, Japonya'da, özür dilerim Japonya'da yetmiş, Amerika'da elli, Kuzey Avrupa'da kırk olur mu? Olmaz. Yani bu insanlar, bu ülkeler doğruları keşfetmiş ülkeler. Bizim bir daha tekrar bunları analiz etmemize gerek yok. Önce bir deneyimleyelim şu süreçleri. Sonra kendi fikirlerimizi paralelinde oluşturalım ki oluştururuz onu da. Ama önce bir ayak atalım, bir ilk adım atalım şu işe. En önemli özelliği ülkemizde e, biz çok inisiyatif kullanmayı seven bir ülkeyiz. İnsanımızla. Yani bizim ülkemizdeki tüm insanlar inşaat yapmayı bilir. Kime sorarsanız sorun bir fikri vardır. Böyle olunca tabii ister istemez ortaya bir kaliteden yoksun süreç çıkıyor. Çelik yapıların en önemli özelliği insan inisiyatifini ortadan kaldıran, denetime e, izin veren bir yapısının olması. Diğer taraftan da esnek ve hafif olması, özellikle depremdeki e, yükleri azaltması açısından e, bir kere teknik anlamda vazgeçilmemiz, vazgeçilmeziz bu noktada çelik yapılar olarak. E, ekonomik tarafa baktığımız zaman bu da çok yanlış bir ön yargı. Hala ülkemizde zamanın e, ve enerjinin, işletme giderinin e, maliyet hesaplarımızda bir parametre olarak alınmadığı bir ülkede yaşıyoruz hala. Dolayısıyla hızın, enerji tasarrufunun aslında ekonomikliğe ne kadar pozitif katkılar yaptığını hala bilmiyoruz ve zaman zaman çelik yapılar ekonomik değildir gibi söylemlerle karşılaşıyoruz ki bu zinhar yanlıştır. Bunu matematiksel kanıtlayabiliriz.
Peki e, biraz daha artırmak için yatırımları da ona göre şekillendireceksiniz. Bu sene e, yatırımlara devam edeceksiniz.
Doğru.
E, nasıl şekillenecek yatırımlarınız ve biraz da e, ihracat e, meselesiyle ilgili e, görüşlerinizi alalım lütfen. Türkiye e, çelik yapı ihracatını hangi ülkelere yönlendiriyor ve galiba biraz pazarların da değiştiğini görüyoruz son yıllarda, değil mi?
Doğru. Son sorunuzdan başlayayım. Yani Türkiye'nin bulunduğu nokta önümüzdeki on yılın, yirmi yılın, otuz yılın oyununun oynanacağı e, lokasyonlara çok yakın. Orta Doğu.
Kuzey Afrika, Orta Afrika. Oyun buralarda oynanacak. Birleşik Kaplar misali buralar, bu ülkeler yükselecek. Yükselmek demek yapılaşacaklar. Yeni yapılar yapacaklar. Devrim olan ülkelerde ciddi ihtiyaçlar doğdu. Bombalanan okullar, konutlar. Dolayısıyla buralar onarılacak ve e, yeniden yapılandırılacak. Buranın merkezinde de Türkiye var. Gerek lojistik imkanlarıyla, gerek üretim gücüyle. Ve çelik sektörünün önümüzdeki dönemdeki en önemli e, yelpazesi bu dediğim e, ülkeler olacak.
Ülkeler.
E, evet, tabii bu kadar çelik yapıyı vurgulayan bir kişi, şirket olarak da elbette bu işin bir tarafıyız ve şu anda devam eden otuz beşinci Sokak ve Ankara Natura projelerimizin yanında, ki bunlar Türkiye'nin şu anda çelik yapı dünyasında yüzük taşlarıdır.
Yatırımları da kısaca alalım hemen.
İzmir Türkiye'nin en büyük çelik yapı projesidir. Ankara ilk çok katlı yapı çelik projesidir. E tabii bu işi misyon edinmiş bir şirket olarak bu yatırımlara durmadan devam edeceğiz. Amacımız İzmir ve Ankara'da ikinci projeleri açıklamak ve İstanbul'da inşallah e, bir projeyi açıklamak olacaktır bu sene.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Akşan Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Melih Şimşek sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, İşin Sırrı devam ediyor.